Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz dün itibariyle Arka Sokaklar on altıncı sezon on altıncı sezon ilk tanıtımı, birinci tanıtım geldi. üç Eylül Cuma günü birinci tanıtım geldi. Ve dizimiz, dizimiz on yedi Eylül'de yeni, yeni sezona başlıyor. on Eylül'de yani on Eylül'de yani haftaya Cuma'da haftaya Cuma'da ikinci tanıtım gelecek. İkinci tanıtım gelecek ve on yedisinde de ve on yedisinde de yeni sezonumuz yeni sezonumuz başlayacak. Arkadaşlar, arkadaşlar yeni sezonun önemli, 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 affedersiniz. Yeni sezonun önemli konularından bir tanesi, bir tanesi şu. Dizimiz gene farkını ortaya koyacak. Dizimizin on altıncı sezonunda orman yakın, orman yakın, orman yangınlarına dikkat çekecekler. Ülkemizde yaşanan, ülkemizde yaşanan, ülkemizde yaşanan orman yangınlarını, orman yangınlarını konu alacak dizimiz yeni sezonda. Yeni e, sezonda orman yangınlarını konu alacak dizimiz. Dizimiz gene farkını ortaya koydu. Gene gündemi takip edecek. Orman yak-, orman yangınlarını, orman yangınlarını gündeme alacak. Arkadaşlar orman yangınları dizimizin gündeminde olacak yani. O senaryoda onu işleyecekler. Orman yangınlarını senaryoda işleyecekler. Yine dizimiz e, farkındalığını ortaya koyacak. Orman yangınlarını senaryoda işleyecekler. Bahsedecekler. Bahsedecekler. Dizimiz yine efsane bir şekilde dönüyor. on yedi, on yedi Eylül'de efsane bir şekilde dönüyor. Ve yine kritik bir konu, kritik bir konu ve önemli, önemli bir kritik bir kritik bir konuya dönüyor. Önemli, önemli bir konuya dönüyor. Ona parmak basacak. Dizimiz on altıncı sezonda ülkemizde yaşanan orman yangınlarını konu alacak arkadaşlar. Yine dizimiz farkını ortaya koyuyor. Dizimiz efsane bir şekilde dönecek inşallah. Dönecek. on Eylül'de de on Eylül'de ikinci tanıtım gel gelecek, gelecek. Arkadaşlar on Eylül'de ikinci tanıtım gelecek ve ben yine videosunu çekip atacağım size. Dediğim gibi dizimiz efsane bir şekilde dönecek, dönüyor. Hazır olun. Hazır olun. Cuma'nın mekanı, Cuma'nın asıl sahibi geliyor. Reytinglerin asıl sahibi on yedisinde, on yedisinde dönüyor arkadaşlar. Hazır olun. Sıkı tutun. Cuma'nın asıl reyting var. on yedisinde dönüyor. Hazır olun. Herkes hazır olsun. Ve dizimiz gene orman yakın, gene gündem, gündemde olan bir konu, konuyu işi, işleyecek. Orman yakınlarını, orman yakınlarını dizimizde, senaryoda konu alacaklar. Dizimiz gene farkını ortaya koydu. Farkını ortaya koydu. Cuma'nın sahibi dönüyor. Hazır olsun herkes. Hazır olsun herkes. Arkadaş on yedisinde dönüyoruz, dönüyoruz. Hayırlısıyla herkes hazır olsun.
Öyle.